Hatay'ın Belen ilçesi Sarımazı mahallesinde bulunan konteynerlere iddialara göre molotof kokteyli atıldı. Olay gece yarısı Sarımazı Mahallesi 303 sokak üzerinde 2 adet konteynerin bulunduğu bölgede yaşandı. İddialara göre konteynerların bulunduğu bölgeye atılan molotof kokteyli yangına neden oldu. Alevlerin yükselmesi üzerine bölgeye gelen itfaiye ekipleri hemen konteyner ve çevresine köpük ve su sıkarak yangını büyümeden söndürdü.
Bunlar abi bir şeyi tahta parçası da olabilir.
Yangının neden ve nasıl çıktığı konusunda emniyet ekipleri çalışmalarını sürdürüyor.
Bunlar abi bir şeyi tahta parçası da olabilir.
Konteyner kapı önüne ve arka tarafına iki adet molotof tabirinden şişe mevcut.